Sevgili dostlar merhaba. Bu varyantlar var ya, e, bu Covid'in yaklaşık bir on on beş gündür bu rahatsızlık nedeniyle karşınıza çıkamadım. Sürekli bir öksürük, hapşırma, boğaz ağrısı ve konuşmada güçlük çekiyordum. <clears throat> Belki bu videoda da biraz hissedeceksiniz. O nedenle sizlerden özür diliyorum. Videomuz, bilmiyorum bir şey dikkatinizi çekti mi? Son dönemlerde Türkiye'nin en önemli kurumlarından biri olan İçişleri Bakanlığı ki biliyorsunuz bütün terör örgütleri tarafından coğrafyamız maalesef böyle hedef ülke halinde olan Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin en önemli kurumu İçişleri Bakanlığı'nda bir seçimler sonrasında görev değişimi oldu. Sayın Süleyman Soylu görevini tamamlayarak Sayın Ali Yerlikaya'ya görevi devretti. Fakat devreder etmez hem gri hem de kara propagandaya uğramaya başladılar. Nedir bu kara propagandayı aşağı yukarı hepiniz biliyorsunuzdur. Muhtemelen gri propagandayı da biliyorsunuzdur. Kara propaganda direkt olarak kötüleme. Zaten Süleyman Soylu Bey'e uzun yıllardır müthiş derecede bir kötüleme faaliyeti var. Yani her şeyle ilişkilendi. Ama her şeyle. Selam verdiği adamın hesabını sordular. Veya ona selam verenin hesabını sordular. Her şeyle ilişkilendirdiler ve Türkiye'de bir muhalif kesim var. Bu kesim e, normal muhalefetteki insanları kastetmiyorum. Yani normal bir C H P'li, İYİ Partili falanı bunları kastetmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bunlar sadece partisel manada değil, Türkiye Cumhuriyet Devleti'ne karşı da muhalif ve hasmane bir tutum içerisinde. Kim bunlar? Biraz önce de söylediğimiz gibi FETÖ'sünden D H K P C'sine, T K P M L'sine, IŞİD'ine veya D H deyin siz fark etmez. Aklınıza hangi terör örgütü gelir ise bunlar hasmane bir tutum sergiliyorlar ve bunların e, kukla olarak iplerini elinde tutan yabancı istihbarat örgütleri de bunlara destek veriyor. Ve Sayın Süleyman Soylu bunların saldırısı altında ve bunları hepimiz biliyoruz. Biliyorsunuz bir sarı torba olayı var. Nedir bu sarı torba? Süleyman Soylu zamanında terör örgütü üyeleri birer birer, bazen beşer onar e, sarı torbalara kondu. Yani ceset torbalarına konarak Türkiye'ye zarar verme ihtimalleri ortadan kaldırıldı. Bunun yanında birçok FETÖ'cü yurt içinde ve yurt dışında yakalanarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti adaletine teslim edildi. Daha başkaca örgütler de bunların içindeydi. Yine Milli İstihbarat Teşkilatı ile birlikte ortak çalışmalar yapıldı. E, bu ortak çalışmalar sonucunda biliyorsunuz basına da yansıyan, ki bizim burada söylediğimiz her şey medyaya yansıyan konular. Burada yabancı istihbarat örgütünün bilfiil elemanları yakalandı. Mossad'ından işte bu İran istihbaratına kadar birçok ülkenin ajanları yakalandı. Bunun sonucu olarak da Sayın Süleyman Soylu bunların hedefi haline geldi. Aslında başkaları gibi suya sabuna dokunmadan rahat rahat bakanlık süreci geçirebilir idi ama o bizim gördüğümüz ve anlayabildiğimiz kadarıyla mücadeleci bir yapıya sahip ve gözünü de budaktan esirgemeyen bir tip. Tabii görevi devredince kiminle yaptığını Süleyman Bey kendi daha önceden tanıdığı kadrolarıyla birlikte yaptı. Dünyanın her yerinde, sadece bizim ülkemizde değil, dünyanın her yerinde bir herhangi bir işletmenin ticari olur, siyasi olur, e, bu tür devlet görevi olur, başına gelen bir insan kendi güvendiği kadrolarıyla çalışmak ister. Bundan kastım diğerlerinin güvenilir, güvenilmez olmasından kaynaklı değil. İnsan birebir tanıdığı, bildiği insanlarla çalışmak ister. Çünkü büyük bir yük almıştır. Düşünsenize İçişleri Bakanlığı bizim ülkemizin güvenliği. Dolayısıyla Sayın Süleyman Soylu da kendi kadrosunu kurmuş, bu kadroyla çalışmalar yapmıştır. Ali Yerlikaya, Ali Yerlikaya gelince de doğal olarak o da kendi kadrosuyla çalışmak ister. Bu dünyanın her yerinde böyle. Ama bizde özellikle muhalefette bir fırtına koparıldı. Ali Yerlikaya Soylu'nun ekibini temizliyor, ona operasyon yaptı, buna operasyon yaptı. Ya yıllarca devlette çalışmış bir insan olarak herkes kendi kadrosuyla çalışmak ister, bunu biliriz. Ve en sağlıklısı da bu. Tabii ki liyakat esasına göre. Şimdi Ali Yerlikaya ile Süleyman Soylu'yu dövüştürme, kavga ettirme zemininde bir çalışma var. Biliyorsunuz muhalefetin en etkin, en üst görevlisi bir gün demişti ki, geçmiş videolarımda da bunu yayınlamıştım seçim öncesinde. Bu iktidar dünyanın en iyi şeylerini de yapsa buna bizim onay verecek halimiz yok demişti.
Yani siyasetin insan için değil de sadece kendi partileri ve makamları için yapıldığını, yaptıklarını bize kendi ağzıyla itiraf etmişti. Sonra da seçilememelerinin suçlusu olarak beş yüz lirayla yaşayan köylüyü gösterdiler. Ki öyle bir şey yok. Ne bileyim işte cahil vatandaş dediler, embesil dediler, kömürcü dediler, makarnacı dediler. Kendilerini bu vatandaşın sağduyusuyla takip ettiğini ve izlediğini göremediler. Neyse, konumuz bu değil ama böyle bir muhalefet yaklaşımı varken birdenbire bir kesimi özellikle sosyal medyada Ali Yerlikaya'yı savunuyormuş, onun taraftarıymış, onu ne bileyim yüceltiyormuş, sorumlu bir muhalefet yapıyormuş gibi bir tavır sergilerken diğer bir taraf da Süleyman Soylu'nun yanındaymış gibi yer alıyorlar ve bir tuzağın içine çekmeye çalışıyorlar. Halbuki biz Türk'ün Türk'e küseceği çağda değiliz. Bakın etrafımız ateş çemberi. Bu hükümet hiçbir şeyi başaramadıysa ki benim de şikayetçi olduğum konular var. Bunu geçmiş videolarımda seçim öncesi de söylemiştim. Başardığı bir şey var. Ülkemizi aktif bir savaşın içinde tutmuyor. Ukrayna dün savaşacağını hayal etmiyordu belki. İsrail tepelerine Hamas'ın bombalar yağdıracağını düşünmüyordu belki. İşte bu başarı, muhalefetin istemesine Amerika'nın yanında yer almalıyız bilmem ne demesine rağmen dünyada bir barış ve denge politikası güderek başarmıştır. Aynı İnönü gibi. İsmet İnönü de beğenmediğim çok yönü var. Yani tabii ki bu beğenmediğim derken ukalalık olarak algılanmasın. İşte okuduğumuz, izlediğimiz, gördüğümüz kadarıyla hatalı yaptığı politikalar veya kendisini vatandaşa anlatamadığı, bizlere anlatamadığı yönleri var ve benim eleştirdiğim yönleri var. Fakat adamın büyük bir başarısı var İsmet İnönü'nün. İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'yi savaşa sokmayarak çocukları babasız bırakmamıştır. Evet, çok sıkıntılar yaşamıştır. Bu hükümetin de başarısı budur. Şimdi müthiş şekilde bir tuzak kurulmaya ve Ali Yerlikaya ile Süleyman Soylu'yu birbirine düşürme çalışması yapıyorlar, yapmaya çalışıyorlar. Bu tuzağı her ikisinin de gördüğünü tekrar ediyorum. Türk'ün Türk'e küseceği çağ olmadığını bilecek kadar hem siyasi hem devlet hem de yaşanmışlık tecrübelerinin olduğuna inanıyorum. Ama etrafta, etraflarında bulunan kraldan kral daha kralcı olanlara da dikkat etmek lazım. Şimdi Geçmiş dönemde Süleyman Soylu'nun döneminde yakalanan uyuşturucunun, silahın, e, ölü ele geçirilen veya sağ ele geçirilen teröristin haddi hesabı yok. Ben bir toplam sayılara bakmaya çalıştım, bulamadım ama tonlarca uyuşturucu, işte Mersin limanında yakalanan uyuşturucular mesela. Ali Yerlikaya da görev devralan birisi olarak o da çalışmalarını yapıyor, onun da başarılı operasyonları var. Fakat her ne hikmetse sanki Süleyman Soylu zamanında hiçbir suçla, suç örgütüyle, herhangi bir şeyle mücadele edilmemiş de Süleyman Soylu yan gelip yatmış gibi bir izlenim yaratmaya çalışıyor. Bu bir kesim kendisini uyanık sanan muhalif. Ali Yerlikaya sadece bir şeyler yapıyormuş imajı veriyor. Bir taraftan da onu dövüştürtmek isteyenler Süleyman Soylu'nun başarılı olduğunu, Ali Yerlikaya'nın başarısız olduğunu topluma yaymaya çalışıyorlar. Ez cümle dostlar, devlette devamlılık esas. Her iki devlet adamı da bunu bilebilecek kadar uyanık. Bizim vatandaşlarımız da sağduyuya sahip olduğunu defalarca ispatladı. Sağduyu öyle bireysel olarak, işte ben görüşlerimi açıklıyorum şimdi burada. Benim görüşlerim değil, toplumun topyekun verdiği kararlardır bu sağduyulu kararlar. on dört Mayıs'ta da verdikleri mesaj ortadadır vatandaşın. yirmi sekiz Mayıs'a bu işi evirmesinin de mesajı bellidir. yirmi sekiz Mayıs'ta Tayyip Erdoğan'ı tekrar Cumhurbaşkanı seçmesi de bu işin sağduyuyla yapıldığını, vatandaşın sağduyuyla yaptığını göstermiştir. Tayyip Erdoğan'ın meclis çoğunluğunda, yani AK Parti meclis çoğunluğunda tek başına meclise sok- sokmayarak Milliyetçi Hareket Partisi'ni kilit bir konumda tutarak sağduyusunu tekrar göstermiştir vatandaş. Dolayısıyla vatandaş bunların ucuz numaralarını yemez. Ama bizler görebilenler olarak belki genç kardeşlerimize, gençler bizden gerçi akıllı ama tecrübe eksiği var işte. Belki genç kardeşlerimize, belki siyasetten biraz uzak duran insanlarımıza belki bir katkımız olur diye bu videoyu hazırladık. Tekrar ediyorum, Türk'ün Türkiye küseceği çağ değildir. Sayın Süleyman Soylu, gerçekten çok büyük hizmetler yaptınız. Ben bir vatandaş olarak buna böyle inanıyorum. Bu benim kişisel görüşümdür. Ali Yerlikaya'nın da çok güzel işlere imza atacağına inanıyorum. Bu yine benim görüşümdür. Devlette devamlılığın esas olduğuna inanıyorum. Sizin hizmetleriniz için Sayın Soylu teşekkür ediyorum. Ali Yerlikaya Bakanıma da başarılar diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Türk milleti asla ve asla bu oyunlara gelmeyecektir. Biz şerbetliyiz. Biz bu olayların hepsini daha önce de yaşadık. Allah'a emanet olun diyorum. Kalın sağlıcakla.